İki tane tarate atan
Neydi adın?
uzak geldi mi? KJ.
KJ. <laughs> Senin derdin nedir? KJ. Taret kurayam ağam.
Evet,
B'ye namusum gibi bakmışım. B'ye adam geçirmiyorum ağam. Neyse şive komedisi yapmayacağım ya.
Hayatımda bir kere jeton.
Hop şöyle bir. Geliyor buradan biri üstüme. Gel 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 gel.
Ben bu camdan atlayamıyorum biliyor musun? Bak yine atlayamadım. 10 saat atlamaya çalışacağım. Hı. B de boş abi.
Buradalar buradalar. Duvarı bekliyorlar.
Healer down.
Beni.
See ya.
B uzun.
Enemy kill.
Oo, beni burada bekliyor.
Bu hikayede yanan ben oldum.
O ne ya?
Ömer ne yapıyorsun ya? Komik öldü.
One enemy remaining.
B uzun.
Bana sulu dedin, senin götünü sikeyim.
Ben yapsam dedim ana.
Give me those back. Got him.
One enemy remaining.
Elbow. Elbow, elbow.
Turret out. Last one down.
Nope.
Headshot.
Nope.
Can ver lan, can ver, ölüyorum.
No charges left.
Ya.
Give me those back.
Üçü de alıkonuldu. Üçü de.
Give me those back.
Atıyorum.
Gelip kurmam lazım.
İki kişi A'da. Alın bu infoyla ne yaparsanız yapın.
Oh kaç.
İkisi de orada.
Ona lan, ona lan, ona lan.
İkisi de orada. Odin almış.
Smoklu orayı boş ver.
Kendi base'lerinden bakıyorlar.
One enemy remaining.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Win.
GG.